iki bin yirmi dört senesindeyiz şu anda. Bu sene herkeste kış sezonunda deli gibi bitmeyen bir öksürük şikayeti var ve herkes hocam çok öksürüyorum ne yapacağım diye geliyor. Aslında her kış sezonunda öksürük olur. Gayet doğal bir şeydir. Öksürük bir koruma refleksidir vücut için. Ama bu sene bir anormal. Bu sene çok fazla görülüyor, çok uzun sürüyor ve herkes sebebi nedir diye merak ediyor. Bir kere öksürükten korkmayın. Öksürük bir koruma refleksidir. Çünkü enfeksiyon meydana geldiğinde viral ya da bakteriyel üst solunum yollarınızda ve akciğere inmişse eğer akciğerlerde bu mikroplarla savaşırken bağışıklık sisteminiz bol sıvı üretir ve bu sıvılarla mikropların artıkları birleşir, yani balgam oluşur ve vücudunuz bu balgamı, bu sıvıları çıkarmak için de öksürür. Yani öksürük doğal bir koruma refleksidir. Ama öksürüğün de belirli bir sınırı var, süresi var. Böyle haftalarca hastayı uyutmayacak kadar çok öksürmek tabii ki normal değil. Bu neden meydana geldi? E çok basit, neden meydana geldiğini hepimiz biliyoruz. Siz de tahmin edebiliyorsunuz az sonra neler söyleyeceğimi. Çünkü o iki sene önce zorla size yapılan aşılar yüzünden bağışıklık sisteminiz alt üst oldu. Her biriniz artık çok uzun geçiriyorsunuz bu sene gribi, nezleyi ve çok uzun geçirdiğiniz gribin, nezlenin üzerine de öksürük bir türlü bitmiyor. Bunlar aslında tamamen bağışıklık sisteminin dengesinin bozulmasıyla alakalı bir şey ve neden dolayı olduğunu da dediğim gibi hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Ne yapmak gerek peki? Bu bizim artık kaderimiz mi olacak? Bir kere olduk, ne yapalım hocam? Yani zorla yaptılar. Haklısınız, zorla yaptılar ama bu da sizin kaderiniz değil. Benim bildiğim bir şey var. Ben bir hastalığı teşhis koyamasam dahi, çünkü tıpta her hastalığı teşhis edemiyoruz. Pek çok hastalığın teşhisi de konulamıyor. Migren bile nedeni bilinmeyen bir hastalık, tansiyon hastalığı bile nedeni bilinmeyen bir hastalık. Eğer ben bunun teşhisini koyamıyorsam, nedenini bilmiyorsam ben bir tek şeye güvenirim. Ben insanın bağışıklık sistemine güvenirim. Bağışıklık sistemi bizim bilmediğimizi bilir. Bağışıklık sistemi bizim tedavi edemediğimizi eder. Yeter ki ben bağışıklık sistemini doğru şekilde besleyeyim, dengeli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kalması için her türlü takviyesini vereyim. Bağışıklık sistemi gerekeni yapar. Öksürüğü de tedavi eder, depresyonu da tedavi eder, kanseri de tedavi eder, diyabeti de tedavi eder. Hiç merak etmeyin siz. Ne yapacağım peki? Takviyeler önemli. Eğer öksürüğünüz devam ediyorsa ve yoğun bir öksürüğünüz varsa mutlaka zencefil takviyesi kullanın. Zencefil takviyelerini sabah bir akşam bir alabilirsiniz. Midenizde yanma yapabilir. Evet, zencefilin doğal bir yan etkisidir bu. Çünkü acı bir bitkidir. Midenizde yanma yaparsa bir, bir mide koruyucu kullanabilirsiniz. Mide yanması yapmazsa mide koruyucuya da ihtiyaç yok. Başka da bir yan etkisi yoktur. Mide bulantısını da engeller, kanı sulandırır, romatizmal hastalıklara karşı da iyidir. Yani zencefil aslında bir doğal şifadır. Bol bol ıhlamur ve adaçayı için ama ılık olarak için, sakın çok sıcak olarak içmeyin.
İyot çok önemli. Hasta olduğunuz dönemde özellikle kış aylarında ne zaman kırıklık hissettiniz, ne zaman ateşiniz başlayacak gibi hissettiniz, hemen iyot takviyesine başlayın. Yetişkinler için yüzde beşlik, çocuklar için yüzde ikilik Lugol solüsyonları uygundur. Sadece hastalık döneminde bir hafta on gün olmak kaydıyla yetişkinler sabah iki damla, akşam iki damla, çocuklar günde bir damla, sabah bir damla şeklinde kullanabilirler. on günden on beş günden fazla iyot kullanmamaya özen gösterin hastalık döneminde. İyot bizim için çok kıymetlidir. Karanfil öksürük için son derece etkilidir. Ağzınızda sürekli bir tane iki tane karanfil bulundurun. Antimikrobiyaldir ve sıvıları atmanıza, tükürük bezlerinin çalışmasına, salgı bezlerinin çalışmasına yardımcı olur. Karanfil son derece etkili bir öksürük ajanıdır. Bunun gibi pek çok tarif uygulanabilir ama tariflerin hepsinin temelinde aslında beslenme yatar. Beslenme çok önemli. Beslenmenizle probiyotik almanız, gıdanızda probiyotik almanız, glutenden uzak, karbonhidrattan uzak beslenmeniz, bol yağ, bol proteinle beslenmeniz ve bol sıvıyla, özellikle paça çorbası, kemik suyuna çorba gibi sıvı gıdalarla beslenmeniz son derece önemli. Öksürük durumunda D vitamininizi yüksek tutun. D vitamini son derece etkili. Mutlaka omega üç takviyeleri alın bağışıklığınızı dengelemesi, güçlendirmesi için ve öksürük durumunda bol bol hareket edin, egzersiz yapın öksürüğe aldırmadan. Egzersiz yaptıkça daha kolay atabildiğinizi göreceksiniz salgıları. Dediğim gibi öksürükten korkmayın ama bu sene bu öksürüklerin, bu hastalıkların bu kadar uzun sürmesinin sebebinin ne olduğunu da iyi hatırlayın lütfen. Size bir daha bu şekilde muamele etmelerine izin vermeyin. Size sağlıklı günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. ilaçsız yaşam nokta com'u takip etmeyi unutmayın. Şifa dolu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın efendim.